Bir zamanlar dünya kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar hızlı değişti. Makineler tarlalara indi. Gökyüzü fabrikaların dumanıyla boğuldu. Ve insanlık ilk kez yeni bir şeye ihtiyaç duydu. Ne savaşçılara, ne filozoflara, ne de şairlere, işçilere. Zamanında gelecek, emirlere uyacak, sorgulamadan tekrar tekrar aynı işi yapacak insanlara. Ve böylece sessizce bir sistem kuruldu. Ne duvarlarla ne de zincirlerle, çanlarla, zillerle ve sessiz sıralı sıralarla. Biz ona okul dedik. Sistem nasıl kuruldu? Sen dünyaya saatlerce hareketsiz oturmak için gelmedin. Ezberleyip sınavdan sonra unutacağın şeyler için yaratılmadın. Düşünmek için izin istemek zorunda kalasın diye doğmadın. Ama bir yerlerde birileri bunun daha güvenli olduğuna karar verdi. Yaşa göre ayrılmalar, standart testler, merakı bastırıp itaati yücelten kurallar. Her zil sesi zihnini biraz daha eğitti. Her not sana neyin önemli olduğunu fısıldadı. Her yanlış cevap hata yapmaktan korkmanı öğretti. Ve yavaşça fark etmeden doğuştan bildiğin şeyleri kaybetmeye başladın. Sezgilerini takip etmeyi, imkansız sorular sormayı, sınır tanımadan hayal kurmayı. Garip olan ne biliyor musun? Kimse seni kırmak için yola çıkmadı. Sadece kendi bildikleri dünya için bir sistem kuruyorlardı. Fabrikaların, rutinlerin, tahmin edilebilir hayatların dünyası için. Ama kurdukları o dünya artık yok. Bugün ezberleyip itaat eden insanlara değil, hayal edebilen, yaratabilen, uyum sağlayabilen insanlara ihtiyaç var. Ama biz hala aynı yerdeyiz. Sıralarda oturuyoruz, ellerimizi kaldırıyoruz, izin bekliyoruz. Peki bu çalınan 5 şey nedir? Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaratıcılığını kaybetmedin. Merakını kaybetmedin. O hayranlık duygusunu kaybetmedin. Sadece sana unutturuldu. Çünkü sistem seni uyumlu yapmaya çalışırken fark etmeden senden 5 büyük şeyi aldı. Birincisi sezgi. Çocukken iç sesin güçlüydü. Bir insanın gerçek mi, sahte mi olduğunu anlaman saniyeler sürerdi. Bir yolun doğru mu, yanlış mı olduğunu sezerdin. Sonra sana bu önemli değil dediler. Kurallara göre yaşa dediler. Ve sezgilerin birer birer sessizleşti. İkincisi yaratıcılık. Sen küçükken bir kutuyu gemiye çevirebilirdin. Bir çubuğu ışın kılıcı yapabilirdin. Hiçbir şeyden bir dünya kurabilirdin. Sonra sana bu ciddi bir iş dediler. Doğru cevabı bul dediler. Ve hayal gücünün üstüne kalın betonlar döküldü. Üçüncüsü merak. Sen küçüklüğünde her şeyin nedenini sordun. Her taşın altına baktın, gökyüzünü izledin. Sonra sana bu sorular zaman kaybı dediler. Yalnızca sorulunca konuş dediler. Ve soruların birer birer içine gömüldü. Dördüncüsü risk alma cesareti. Küçükken tırmandın. Düştün.
Yeniden kalktın. Çünkü başarısızlık oyunun bir parçasıydı. Sonra sana hata yaparsan rezil olursun dediler. Başarısızlık utançtır dediler ve adım atmaktan korkar oldun. Beşincisi oyunbazlık. Dünya senin için bir oyun alanıydı. Kendi kurallarını koyar, kendi hayallerini inşa ederdin. Sonra sana bu saçmalık dediler. Gerçek hayata hazırlan dediler. Ve o sonsuz özgürlük yerini sıkıcı ciddiyete bıraktı. Geldik büyük uyanış kısmına ama kimse sana şunu söylemedi. Bu kaybettiklerin hala içindeler. Hiçbir yere gitmediler. Sadece uyutuldular. Sadece küstüler. Ve şimdi sana küçük bir sır vereceğim. Onları uyandırmak mümkün. Bunun için bir sınavı geçmen gerekmiyor. Bir diploma alman da gerekmiyor. Sadece hatırlaman gerekiyor. Neden şimdi? Çünkü eski dünya çöktü. Artık makine gibi çalışan insanlar değil, hayal kurabilen, soru sorabilen, kendi yolunu çizebilen insanlar hayatta kalacak. Sistem seni buna hazırlamadı ve hazırlanmayacak. Senin kendi kendini hatırlaman gerekiyor. Sezgine güvenmeyi, hayal kurmayı, soru sormayı, hata yapmayı göze almayı, dünyayı oyun gibi görmeyi. Ve işte bu yüzden biz Geç Kalanlar Kulübü olarak sana diyoruz ki geç kaldın, evet ama bitmedin. Sistem seni yavaşlatmış olabilir ama seni durdurmadı. Sen hala bir kıvılcım taşıyorsun ve o kıvılcım doğru zamanda koskoca bir yangına dönüşebilir. O yüzden kendi yolunu bul, kendi oyununu oyna, kendi hikayeni yaz, kendi sorularını sor ve en önemlisi kendi sesine kulak ver. Çünkü dünya susturulmuş kitlelerin değil, kendi iç sesine sadık kalanların dünyası olacak. Sana bugüne kadar hep şöyle dediler. Sessiz ol, kurallara uy, çok düşünme, hata yapma. Şimdi biz sana diyoruz ki sesini yükselt, kuralları sorgula, derine in, hata yap, denemekten asla vazgeçme. Çünkü sen sistemin istediği şey değilsin, sen ihtiyacı olan şeysin. Ve bu dünya ancak sen kendin olduğunda değişecek.